Herkese merhaba arkadaşlar, ben size bugün arkadaşlar yeni bir Minecraft moduyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Minecraft'ta e, bir on dokuz sürümünde ne e, neydi kurbağalar eklenmişti ve e, biliyorsunuz ki kurbağaların yavruları iribaş var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar biz bunları e, alabiliyoruz kovamıza. Şöyle içine girmem lazım tabi. Durun. Evet, şimdi aldık arkadaşlar. Ve bunları alıyoruz böyle kovamıza, sonra e, sonra böyle buraya e, böyle geri koyabiliyoruz. Peki ya şöyle bir şey olsaydı Minecraft'ta e, şimdi bakın biz bunları elimize alıyoruz. Aldık ya. Almakla kalmayıp bir de bunları fırına atıp yiyebilseydik nasıl olurdu? Evet biliyorum. Biraz tabii canice. O kadar çok değil sanki. E, evet. Özür dilerim bunun için arkadaşlar. Evet. Ve sonucunda haşlanmış bir neydi? İribaş oluyor. Ve arkadaşlar biz bunları yiyebiliyoruz. Ve arkadaşlar bize suda nefes alma veriyor. Yani e, iribaş suda nefes alıyor ya, o mantıkta düşünün. Ve arkadaşlar et suyu geliyor ve bunu da içebiliyoruz. Evet. E, ve arkadaşlar bir şey merak ediyorum ben. E, evet deneyelim bir. Evet şöyle bir alalım. Şöyle bir tane daha koyak. Bakalım bu Smoker'da çalışıyor mu arkadaşlar? Evet şimdi şöyle bir test edelim. Evet arkadaşlar şimdi bakalım Smoker'da çalışıyor mu? Hmm, Smoker'da da çalışıyor arkadaşlar. Zaten bu modu yapan benim yani. Niye açıklıyorsam. Evet arkadaşlar şimdi e, evet bu şekilde yani mod. E, dur acaba açken yenilebiliyor mu arkadaşlar? E, evet çok uzun zaman önce yapmıştım. Evet şöyle bir deneyelim. Aman. Evet şöyle bir elimize alalım. Evet şöyle de bir e, koyalım fırınımıza. Durun şu suyu da alak arkadaşlar. E, bakalım arkadaşlar. E, yani bu Yani bu Axolotl kovası, pardon neydi bunun adı? Bu iri baş açken yen, yeniliyor mu? İlla aç olmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu her zaman yiyebilirsiniz. Ee, ve arkadaşlar böyle de et, etin suyu geliyor. Bu şekilde bir değişik mod. Ee, şimdi arkadaşlar bu modun nasıl kurulacağına geçelim. Evet arkadaşlar, bu modu çalıştırmak için e, hem kaynak hem daha paketlerinden etkinleştiriyorsunuz. Bu şekilde çalışır. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Böyle bir mod arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle iri başları yiyebildiğimiz. E, evet. Gerçekten böyle bir mod arkadaşlar. E, artık indirmek size kalmış. E, her neyse arkadaşlar, bunu aşağıda indirme linkini vereceğim arkadaşlar. E, her neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.